Sizlerle birlikte PUBG'de beraberiz arkadaşlar. Skinimi değiştirdim.
Ben de varım tabii.
Kardeşim de var.
Ay ben dedim ya.
Ben şeyimi nasıl göreceğim? Bakın. Üstümü böyle yaptım. Tüm arkadaşlar su.
Hey arkadaş.
Büyük ihtimalle ya abi şunu görmeyin. Büyük ihtimalle sualtı şehrinde oynayacağız. Bakın. Oo, güzelmiş.
Evet, sualtı şehrinde oynayacağız.
Da.
Biz.
Ya abi ya.
Aa ya.
Çok
O bizden değil mi?
o sualtı şehrinde oynuyoruz. Bu arada ilk defa ha Suat'ın da şehrinde oynayamamışız.
Şimdi abi.
Evet.
Atla atla.
Evet arkadaşlar atla. Yiyelim.
Paraşüt açma abi. Böyle daha hızlı. Oo, daha çok hızlı. Abi yazadan yiyin.
Buraya ineceğim, gideceğim ben. Buraya gideceğim. Orada bir sürü ev var.
Abi oraya git.
Tamam, oradan sonra buraya gidelim.
Ben şu kuleye sonra. Su altına mı gidiyor?
Hayır. Kardeşler.
Paraşüt de daha hızlı.
Bekle şuraya. Şuraya girelim önce bir. Girelim önce.
Kasayı soymayacağız. Biz soygun değiliz. Ben de siz de soymayın. Çünkü hırsızlık.
Nereden? Kasa değil ki bu.
Kasayı bak.
Bak. Kasa değil bu. Normal rastgele öyle.
Bak bunlar kasa. Ay bunlar bilgisayar.
Ama değil.
Arkadaşlar biraz yapacağım. Sonra tüm yapmaya gideceğim. Sonra denize yüzeceğim.
Kim konuşuyor?
Hayır ya şey konuşuyor.
Baş denizde tüm insanlar oraya
Ne?
Oyuna giren biri mikrofonu açmış. Öyle konuşuyor.
Bu arada söyleyeyim mi?
Sen de mikrofonu açsana.
Hı.
Baş denizi tercih etmiyorum.
Ben Babandın mı? Babandın mı?
Ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, tavamız oldu.
Tavamız oldu.
Çok güzelmiş.
Ya yapabilirim.
Yapabilirim. Yapabilir miyim?
Yapabilir miyim? O ne lan?
Odun saçı.
Ya birazcık loot alıp gideceğim
Kaç saat?
Arkadaşlar bekleyin.
arkadaşlar denizde yüzmeye.
Ben başkaları konuşuyor, ben konuşmuyorum.
Ama bu büyük deniz değil, diğeri.
Abi kim konuşuyor?
Küçüklerinde. Çünkü büyüklerinde bir sürü insan var. Beni öldürürler falan.
Aklıma bir şey geldi.
Oyunda bir mikrofon açtı ama biz konuşmuyoruz. Biz açmadık.
Mikrofon açıyor.
Mikrofon hızlı koş var yapsanız.
Yapabilirim.
Yapabilirim. Yapabilirim. Bir mikrofonu açmış arkadaşlar, biz açmadık.
Yapabilirim.
Ben mikrofon açmayı sevmiyorum ya.
Mikrofonu aç, ben konuşacağım.
Yapabilirim. Yapabilirim.
Hayır.
Mikrofonu aç.
Güzel örnek olsun. Ben kendi hayvancıyım
Nasıl mikrofon kapalı olacak?
Mikrofon aç, ben konuşacağım.
Yapabilirim. Yapabilirim değil mi Ömer Ali? Yapabilirim. Adam atıyor. Yapabilirim.
Evet, tavayla iki vuruşla öldürdüm.
Yapabilirim. Ömer'i yapabilirim. Yapabilirim. Ömer'i yapabilirim. Ne?
Ne saçma şey almışsın ya sen.
Şimdi motor bulacağım arkadaşlar.
Bunları aldığına inanamıyorum.
Yapabilirim.
Gözetleyeceğiz biz, herkesi öldürüyoruz. Git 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 git.
Hayır. Ya ben yanlış yaptım.
Hayır. Kalk. Kalk abi kalk.
Ne?
Bir mikrofon aç. Arkadaşlar bunda biz konuşmuyoruz.
Hayır dur.
Arkadaşlar bunda biz
Hayır, can mı gidiyor böyle? Ne açacağım?
Arkadaşlar biz konuşmuyoruz, haberiniz olsun. Bir oyuna girmiş, mikrofonu açmış, biz nasıl açıldığını bilmiyoruz tabi.
Şu an yanımda olan biri. Ya kimse benim yanımda değil mi? Beni öldür. İkinci tura başlayacağım abi. Beni öldürsene.
Teyze, ne yapayım,
Öldürmüyor bizi.
Tamamdır abi, ikinci tura başlayacağım.
Su altında oynayacağız.
Evet arkadaşlar, baştan giriyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, ikinci ele giriyorum.
İkinci ele girdik şimdi. İkinci elde oynayacağız.
Bir daha girdik. Bu arada rastgele rütbede giriyorum ben. Yuh abi, şunlara bak ya. Bari bana şu üçünden biri, şu üçü gelsin. Ya abi bu da bu gibi herkese takmış ya. Oh.
Su altında oynamayacağız.
Olacağım ben.
Su altında oynamayacağız arkadaşlar. Başka bir yerde oynayacağız biz.
Bakın. Ters ters yüzüyorum. Çok iyi la. Wifi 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 wifi. Of ya abi, yine mi ya? Bu arada şu dördüncü numara iyiymiş. Hemen yükseliyoruz. Ben buralarda inmeyeceğim abi bu sefer. Şunlarda ineceğim. Takip et. Takip et. Takip et. Takip et.
Oynuyoruz arkadaşlar kesin.
Bak bak var ya benim.
Kimler bizden abi? Bakmak.
Buraya geçeyim.
Gelin lan buraya. Uzi çok iyi. Uzi. Uzi bu arada keçit var. Evet anladım. Ne bir var, bir var, bir var. O bizden mi abi?
Evet, o bizden.
Sen nasıl? Abi bu heykeli kim dikti? Bakalım abi. Bir heykel.
Buradaydı.
Zaten mi? Bu heykel düşmüş. Düşmüş. Lan neyse. Bari bundan bir oynama bakayım. Geri vereyim.
Tamam arkadaşlar, şu an hala videodayım. Dur.
Arabada kesin bir var dedim. Oradan iki kişi çıktı ya. Şansa bak. Gözetleme alanındayım. Orada bir var. Birinci suya. Abi orada bir var. Bak birinci suya da. Orada bir var. Orada bir var. Gözetleme altındayım. Orada da bir var. 4 numara. Senin numaran. Güçlü. Adam seni hiç sevmedi. Vur onu. Vur onu. Vur onu. İki takım var. İki takımdan hepsi ölüyse kalkanın içine geçe bak. Kalkan, kalkan abi kalkan.
Elini şuradan. Git öyle. O senin arkadaşındır büyük ihtimal. Ay ay. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Aa, benzin, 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 benzin.
Nerede?
Bigi, benzin var.
Hı.
Hepsine bir bak. Ortaya bak şuna. Bekle. Ha, o zaman buna bak. Azıcık. Bak bu var.
Benzin değil.
Benzin değil. Ama
Değil harbi ya.
çıplak çıplak yemeği bırakın arkadaşlar. Artık. Hepsine baktı. Bize niye bindi abi? O senin arkadaşın mı?
Evet, o bizim takımda.
O da bir var.
O da bizim.
Evet çık. O da binebilir. Binsene. O da binmek.
Dur bekle.
Niye vuruyor o zaman?
İşte o bilerek vuruyor çünkü araba 4 kişilik değil.
Abi 3 kişiyiz. 3 kişiydiniz ama siz. Onu almaya gidiyoruz değil mi abi?
Biz 4 kişiyiz. Evet.
Dun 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 düt düt. Bip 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 bip. Gelsene oğlum.
Binsene.
Bin bin. Bin diyoruz.
Ya oğlum bu deli ya.
Bir deli ya. Geri sürsene oğlum. Ne bekliyorsun? Ben de arkadaşı. Abi arkadaşınıza ne oldu?
Evet.
He?
Bizim arkadaş o.
Evet. Sizler yaralanmışsınız bakıyoruz.
Abi o arabayı sürmek istiyor. Yoksa gelmez. Ciz bip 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 bip. Bip bip. O ona bindi. Biz de ona binek mi?
Hayır.
Bu daha kötü. Onu takip ettik.
Nerede?
Ha, şöyle arabayla gitti ya. Şöyle şöyle diye. Arabamızı patlatıyor. Arabayı patlat abi.
Tamam.
Abi hadi bırak.
Bırakacağım. Ben daha video bitmedi.
Bana gel benim gemiye bineceğiz biz. Arkadaş gelmiyor haber gidelim. Gemi güzelmiş değil mi? Çok hızlı gidiyor bu.
Orada biri var. Bak. Ha, sıkmaya çalışıyor. Kardeşim sen neye sıkıyorsun? Oğlum bak. Selamünaleyküm.
O senin arkadaş mıydı?
Yok değil. Arkadaşlar ben onu nasıl öldürebilirim?
Ha?
Arkadaşlar ben onu öldüremem ki.
Oo.
Oo, güzel, şunlar mermisini fullleyelim. Şunları da.
Yakınlaştıralım. Anne. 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 Anne.
Ya dur. Of arkadaşlar. Şu an PUBG'de belki tek hayatta kalan şu an ben olabilirim diye deyince iki kişi daha hayattaymış.
İki kişi birden hayatta. Ama bir
Benim canım tamamen mi? Dur dur dur, orada savaş var.
Nasıl sesi duydun ya? Olmuyor. Uçurtma halinde. Orada bir var, orada bir var. Öyle, orada da bir var abi. Arabayı patlat.
Please recall me.
Vücut desene. Vücut. Vücut.
Awesome.
Vücut.
تعرف شنو شفته؟ بالفور في ورا ما حتى شيله.
Bin bakalım, bin bakalım, bin bin. Bindi, bindi, bin, bin, bin. Mini, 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 mini. Bindi, bindi, bindi. Bindi, bindi. Abi arkadaşın orada. Hı?
Tamam, beni ilgilendirmiyor.
Hani onu takip edecekti? Gidiyorsun ama.
Hayır, ben başka bir yere gideceğim. Hop hop hop.
Burası alan abi, alan dayalı. Burada.
Tamam şu an. Tamam. Tamam biz.
Birazdan çıkmalıyız çünkü birazdan alan dayalacak. Bak arabayı takip ediyorsun.
Hayır, ben oraya gideceğim.
Bak.
Dur dur, orada çatışma.
Orada çatışma var.
Abi suda yüzüyor. Suda yüzüyor. Abi. Abi adam suda yüzüyor.
Tamam, bana ne?
Kalbi kıyık insan mı? Abi tamam, kalbi olan insan var. Kalp gösterdi.
Hayır kardeşim.
ليش حطه هون يا زلمة؟ هي هون بركة أنا حطها كنت.
Mikrofonu kapatın ya. Abi mikrofon.
Mikrofonumuzu. Hayır, adam ölmüş.
Adam ölmüş. Ay adam ölmüş.
Benim canım şu an çok az.
Bum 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 dun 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 bum.
Ama orada cadı şey yapsın. Ne yapsın?
Oh be, sonunda aldım.
Yes be. Bir dakika.
Bu kaldık ya. Kaç dakika oldu?
ما هي
2 dakika oldu.
ما عندي النط هي محل.
Ya. Ya. 2 dakika bir şey açacağım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hadi bay bay.